Sayın Fenerbahçeliler, lütfen herkes kendine gelsin. Burası Fenerbahçe Spor Kulübü Kongre Salonu. Lütfen, lütfen, lütfen ama. Bak yirmi sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Oyuncular gider, Aziz Yıldırım gider, herkes gider, Fenerbahçe kalır. Ben Fenerbahçeliyim tabii. Yani ben taraf olup, bak ben tarafım. Hep şunu söyledim, ben tarafım. Bana dediler ki Futbol Federasyonu Başkanı yapalım filan bundan yıllarca önce. İşte şey, yok ben olamam. Ben çünkü taraf, Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe aleyhine bir şey de gelse ben imzalamam gerekirse imzalamam. <laughs> Lehine imzalarım. Ben
Metris'te yattığım günlerde yılbaşında beni desteklemek için Fenerbahçe ruhuyla oraya gelen insanlara, ayrıca Babalar Günü'nde beni unutmayıp Metris'e gelen tüm Fenerbahçelilere.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Maalesef. Bizler bir gün daha Fenerbahçeli olarak yaşamak için hayata bağlanırız ve gerekirse o bir tek gün için bütün bir ömrü gözden çıkartırız.
Benim hiçbir korkum olmadığını, benim tek korkumun Fenerbahçe olduğunu, Fenerbahçe'ye bir şey olmasından dolayı korku yaşayabileceğimi söyledim. Ailem hep ikinci planda kaldı.
Neler gördüm, ne ihanetler gördüm, ne sevgiler gördüm. Hayatımı, her anımı Fenerbahçe zarar görmesin diyerek yaşadım.